Kendi nükleer silahı olmayan Türkiye'nin sınırları içinde nükleer silah bulunduğunu biliyor muydunuz? N P T yani nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasına üye olan bu ülkeler aynı zamanda nükleer silahlı devletler olarak kabul ediliyor. bir Ocak bin dokuz yüz altmış yediden sonra nükleer silah geliştiren ve bu anlaşmaya taraf olmayan bu ülkelerse nükleer silaha sahip diğer devletler olarak adlandırılırken İsrail nükleer silaha sahip olduğu inanılan devletler arasında yer alıyor. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu NATO'nun nükleer paylaşım devletleri arasında yer alan ve kendi nükleer silahları olmayan bu ülkelerde sınırları içinde A B D'nin nükleer silahlarını barındırıyor. Bu durum her ne kadar söz konusu ülkelerde nükleer olduğu yönünde bir algı meydana getirse de nükleer silahların A B D üslerinde olması ülkelere nükleer üstünlük sağlamıyor. Peki Türkiye kendi nükleer silahını üretmeli mi? Orta Doğu'nun kırılgan jeopolitik dengeleri ve bölgedeki bitmek bilmeyen çatışmalar Türkiye'nin ulusal güvenlik stratejisinde radikal bir dönüşümü mecburi kılıyor. İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren sürdürdüğü kontrolsüz ve sistematik saldırganlık politikası, özellikle yedi Ekim'in ardından Gazze'ye yönelik soykırım, Lübnan'a karşı katliamlar, Suriye'deki işgal alanını genişletmesi ve İran'ın üst düzey isimlerine düzenlenen saldırılar şeklinde devam ediyor. Bölgesel barışı zedelemekle kalmayıp, Türkiye gibi bölgesel güçlerin güvenlik politikalarını değiştirmesine neden olan bu saldırganlık, doğrudan askeri tehdit oluşturuyor ve caydırıcılık mekanizmasının yeniden yapılandırılmasını kaçınılmaz hale getiriyor.
Bölgemizde yaşanan gelişmeler tabiatıyla bu konulara da işaret etmemizi gerekli kılıyor. İsrail'in mevcut yönetim altında hız verdiği saldırgan politikaları bölgemizin huzur ve istikrarını tehdit ediyor. Bir kez daha şu hususun altını çizmek isterim. İsrail'in Lübnan, Suriye ve İran'a saldırılarının arka planında hepimizin bildiği üzere Filistin halkına diz çöktürme siyaseti yatıyor. Biz ne Filistin davasını terk edebiliriz ne de Netanyahu yönetiminin bölgemizi kan gölüne çevirmesine sessiz kalabiliriz.
Özellikle Suriye sahası üzerinde iki ülkenin karşı karşıya gelebilme ihtimalinin her geçen gün artması, nükleer caydırıcılığı bu bağlamda sadece sembolik bir güç göstergesi değil, aynı zamanda karşılıklı yıkım riskine dayalı askeri stratejilerin temel direği olarak karşımıza çıkmaktadır. Öyle ki kısa bir süre önce savaşın eşiğine gelen Hindistan ve Pakistan'ın çatışmaların olası bir nükleer savaşa dönüşmemesi için kısa sürede gerilimi sonlandırmak zorunda kalması, nükleer silahların kriz yönetiminde ve çatışmanın hızlı sonlandırılmasında oynadığı kritik rolü gözler önüne sermişti. Askeri uzmanlar, Türkiye'nin de benzer şekilde özellikle Akkuyu nükleer santralinde geliştirilen teknoloji ve uranyum zenginleştirme altyapısını göz önünde bulundurarak hem sivil hem de potansiyel askeri nükleer kapasite geliştirmesini stratejik bir zorunluluk olarak görüyor. Gazze, Lübnan ve Suriye gibi yerlerde katliamlarını arttıran İsrail'in Suriye'ye ait olan Golan Tepeleri gibi noktalarda işgal ve istilacı hareketlerini sürdürmesi Türkiye'yi güney sınırlarını korumada yeni tedbirler almaya yönlendiriyor. Acaba İsrail Türkiye'ye karşı yalnızca güney sınırlarında mı tehdit oluşturuyor? Son dönemlerde üst düzey İsrail askeri yetkililerinin artan Türkiye ile olası bir çatışmaya hazır olunması gerektiğine dair açıklamaları, Ankara'nın bu tehdidi sadece güney sınırlarında değil, ülkenin tamamı için değerlendirmesi gerektiğini gösteriyor.
Türkiye olarak bu kritik gelişmelere karşı Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri çerçevesinde proaktif bir güvenlik paradigmasıyla hareket ediyor, ilgili kurumlarımızla yakın bir koordinasyon halinde ülkemizi ilgilendirebilecek tüm ihtimallere karşı değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Özellikle vurgulamak isterim ki Milli Savunma Bakanlığı olarak vatanımızın ve asil milletimizin güvenliği için başta sınır hattımızın ve semalarımızın emniyeti olmak üzere gerekli tedbirlerimizi çok yönlü ve en güçlü şekilde alıyoruz, almaya da devam edeceğiz.
NATO'nun bölgesel krizlerdeki belirsiz tavrı nedeniyle savunma kapasitesini kendi imkanlarıyla artıran Türkiye'nin benzer şekilde nükleer silah alanında adımlar atması gerekiyor. Bu noktada nükleer silahlar sadece Türkiye'nin kendi topraklarını korumasına değil, aynı zamanda bölgesel güç dengelerini kendi lehine değiştirmesine ve agresif güçlere psikolojik üstünlük sağlamasına olanak tanıyacaktır. İsrail'in A B D desteğiyle sürdürdüğü saldırganlık ve katliam politikaları devam ettiği sürece Türkiye'nin nükleer caydırıcı güce sahip olması yalnızca bir seçenek değil, aynı zamanda bölgesel barışın ve milli güvenliğin sağlanması için beka sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu strateji beraberinde Türkiye'nin hem askeri hem de diplomatik anlamda elini güçlendirmesine ve olası tehditlere karşı çok katmanlı, modern ve etkili bir savunma hattı oluşturmasına zemin hazırlayacaktır.